Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Eski NATO komutanından bomba Türkiye çıkışı. Değerli izleyenler, eski ABD Hava Kuvvetleri Komutanı Philip Breedlove, ortak tehdide odaklanılması gerektiğini ifade ederek Türkiye'ye F-35 vermeliyiz dedi. Ortak tehdide odaklanılması gerektiğini kaydeden eski ABD Hava Kuvvetleri Komutanı Philip Breedlove, Türkiye'nin F-35'e sahip olmasını istedi. Batı basını Türkiye-Yunanistan arasındaki gerilime ilişkin çarpıcı bir analiz yazısı yayınladı. İki NATO ülkesinin kara ve hava sahası iddiaları konusunda 10 yıllardır anlaşmazlık yaşadığı belirtilirken, Batı basınına konuşan uzmanlar Ukrayna'nın işgali sırasında Rusya'ya karşı birliğe odaklanmanın gerekli olduğu mevcut gerilimin NATO işlerine sıçrama riskinin olduğunu ifade etti. Yaşanan sürtüşmelerin Türkiye ile Yunanistan'ı son 50 yılda 3 kez savaşın eşiğine getirdiğini vurgulayan uzmanlar, yakın zamanda iki ülke ilişkilerinde bir çözüm görmediklerini söyledi. ABD'nin ve NATO politikasından sorumlu eski Savunma Bakan Yardımcısı Jim Townsend, bu iki ulusun anlaşabileceği bir şey bulabilmek için beceriye ve biraz kaldıraca sahip bir arabulucu gerekir. Ancak bunu ufukta görmüyorum dedi. Emekli bir ABD Hava Kuvvetleri Generali olan Philip Breedlove ise, eski NATO komutanı Türkiye'nin F-35'e sahip olmasını istediğini söyledi. Breedlove, ABD'nin ilişkilerdeki son zamanlardaki düşüşe rağmen NATO ittifakının inanılmaz derecede önemli bir parçası olduğu için Türkiye ile ilerlemek isteyeceğini ve mevcut ABD hükümetinin politikasıyla konuşamayacağını da sözlerini ekledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.